Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme şrah sadri lil iman vel İslam. Allahümme bihakkı suretil İhlas ic'alna min ibadikel muhlisinel muhlasin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hatta metla'il fecr. Sadakallahul azim. Rabbimize hamdü sena olsun. Bizleri 11 ayın sultanı olan Ramazan ayının içerisinde Kur'an'ın indiği gece olan 1000 aydan daha hayırlı olduğu Kadir Gecesi'nde ifade edilen, Kadir Suresinde ifade edilen Kadir Gecesi'ne Rabbimiz bizleri, onun gündüzüne bizleri ulaştırdı. Rabbimize hamdü sena olsun. Bu akşam inşallah Kadir Gecesi'ni hep beraber idrak edeceğiz, ihya edeceğiz. Rabbim inşallah af ayı olan, af gecesi olan, mağfiret gecesi olan, rahmet ve bereketin ardına kadar açıldığı esenlik gecesi olan bu geceden hakkıyla istifade edebilmeyi, bağışlanan bir kul olarak bu geceyi değerlendirebilmeyi, affolunan kullarının arasına katılabilmeyi Rabbim bizlere nasip ve müyesser eylesin değerli kardeşlerim. Ramazan ayının gönüllerimizi serpmiş olduğu ferahlığın doruğa ulaştığı, zirveye ulaştığı bir geceye elhamdülillah ulaştık. Rabbimize hamdü sena olsun. Geçen sene aramızda olup da bu sene aramızda olamayan kardeşlerimiz var. Belki bizler de seneye buralarda olamayacağız. Bundan dolayı bu geceleri, bu ayları en güzel şekilde idrak etmeliyiz, ihya etmeliyiz, değerlendirmeliyiz. Rabbim nice nice bu gecelere, Ramazan aylarına, Kadir gecelerine bizlere ulaşmayı nasip ve müyesser eylesin. Hayırlı uzun ömürler bizlere, bütün kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bu gecelere ulaşmayı Rabbim nasip ve müyesser eylesin değerli kardeşlerim.
Evet, Kadir Gecesi niçin bu kadar önemli, niçin bu kadar değerli değerli kardeşlerim? Çünkü bizlerin rehberi olan, kılavuzumuz olan, yol göstericimiz olan, rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde nazil olmuştur. Bundan dolayı Ramazan ayı da bundan dolayı değer kazanır. Bizler Ramazan ayının ehemmiyetini, kıymetini ifade etmek için şu ayet-i kerimeyi okuruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Ramazan ayı öyle bir aydır ki hak ile batılı birbirinden ayıran, insanlara yol gösteren, rehber olan, hidayet kaynağımız olan, rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim bu ayda nazil olmuştur. Evet değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bu ayda, Ramazan ayında nazil olmuştur. Ve Ramazan ayının içerisinde Cenab-ı Hakk'ın gizlediği Kadir Gecesi'nde nazil olmuştur. Kadir Gecesi hangi gece olduğu tam bilinmemekle beraber sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bilhassa Ramazan'ın son 10 gününde arayın der. Bilhassa tek gecelerde arayın der. Hadis-i şeriflerden İslam alimlerinin çoğu bu gece yani 27. gece olduğunu ifade etmişlerdir ve İslam alemi 27. gece olarak Kadir Gecesi'ni hep idrak etmiştir. Rabbim inşallah bu geceyi Kadir Gecesi bizlere kılsın, kadrini kıymetini bilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin, bizlere 1000 aydan hayırlı kılsın inşallah değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'ni Kur'an-ı Kerim'de ismini de alan Kadir Suresinde bizlere bildirmektedir değerli kardeşlerim. Şimdi Kadir Suresini inşallah okuyarak acaba Cenab-ı Hak bizlere bu Kadir Gecesi'ni nasıl bildiriyor, kıymetini, ehemmiyetini bizlere nasıl tarif ediyor, bildiriyor, buyuruyor. Buna inşallah bir kulak verelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz onu, Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Evet değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim rehberimiz olan, Rabbimizin bizlere en büyük rahmeti, merhameti olan, bizlere yol gösteren, dünya ve ahirette kılavuzumuz, gönüllerimizin, kalplerimizin şifası olan Kur'an-ı Kerim bu gecede nazil olmuştur. Evet değerli kardeşlerim, bundan dolayı Cenab-ı Hak bizlere ifade ediyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin?
Cenab-ı Hak bizlere bildirmezse biz bilemeyiz ki. Habibine bildirmezse, Resulüne bildirmezse, o bize bildirmezse biz bilemeyiz değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak rahmetiyle, merhametiyle bu gecenin ehemmiyetini bizlere bildiriyor. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Evet değerli kardeşlerim. Demek ki 1000 aydan daha hayırlı bir gece. Ne demektir bu? Yani 83 yıla tekabül eder, denk gelir. Yani ibadetle geçirmiş gibi. Gündüzünü oruçla, gecesini ibadetle, namazla, ibadetle geçirmiş, 83 yıl ibadet etmiş gibi bir gece güne tekabül eder. 83 yıla tekabül eder. Ve onun için Rabbimiz bu ayet-i kerimede Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. İçerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. Böyle bir fırsat elhamdülillah elimizde. Böyle bir nimet elhamdülillah önümüzde değerli kardeşlerim. İnşallah bu geceyi ne yapalım? Hakkıyla idrak edelim. Rabbimizden af dileyelim, mağfiret dileyelim, bağışlanma dileyelim. Bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım, anlamını düşünelim. Acaba Rabbimin razı olduğu, istediği, emrettiği bir kul olabiliyor muyum? Onun emirlerini yerine getirip haramlarından sakınabiliyor muyum? Bu dünya hayatını en güzel şekilde değerlendirebiliyor muyum diyerek kendimiz bu gecede bir muhasebe eleğinden geçirelim değerli kardeşlerim. Bundan dolayı bu geceler, bu kıymetli vakitler kendimize gelmemize bir fırsattır. Kendimizi muhasebe eleğinden geçirmemize bir fırsattır. Kendimize soru sormamıza, acaba bu yıl Allah için ne yaptım? Bu ömrüme kadar Allah için ne yaptım? Onun istediği güzel bir kul, güzel bir mümin, sevgili Peygamberimizin güzel ahlakına benzeyen güzel bir Müslüman olabildim mi değerli kardeşlerim? Bunu sormamıza en güzel fırsatlardır. Rabbim inşallah bu fırsatları hakkıyla değerlendirebilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Evet, 1000 geceden hayırlı olan bir gece. Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyor. Rabbimiz bizlere bildiriyor. Evet, Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Evet değerli kardeşlerim.
Cenab-ı Hak önceki ümmetlere uzun ömürler vermiştir. Nuh Aleyhisselam'ın ömrünün 1000 yıldan fazla olduğu ifade edilir. Diğer peygamberlerin uzun ömürleri, diğer ümmetlerin uzun ömürleri olduğu ifade edilir. Sahabe-i kiram efendilerimiz sevgili peygamberimize ya Resulallah, önceki ümmetler uzun ömür yaşadılar, uzun süre dünya hayatında kaldılar. Cenab-ı Hakk'a çokça ibadet ettiler, kulluk ettiler. Bizim ömrümüz kısıtlı, sınırlı, 60-70 sene, 100 sene bir ömür ortalama Cenab-ı Hak takdir etmiş. Biz onlar kadar ibadet edemeyeceğiz diye sorduklarında sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Cenab-ı Hak da size Kadir Gecesi gibi, Ramazan ayı gibi, diğer mübarek gün ve geceleri gibi geceleri ihsan etmiş. Bundan dolayı insanın ömrüne bir ömür katan bir geceyi, bir günü inşallah idrak edeceğiz. Bu geceyi hakkıyla idrak edebilsek, gereği gibi değerlendirebilsek, insanın ömrüne 83 yıl gibi bir ibadet, bir sevap kazandırıyor değerli kardeşlerim. Evet, bundan dolayı Rabbimizin biz ümmeti Muhammed'e çok büyük bir ikramıdır, çok büyük bir fazlıdır, keremidir değerli kardeşlerim. Evet, yine bu gecede ayet-i kerimede ifade şöyle devam ediyor. Kadir suresinde Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hattâ medla'il fecr. Melekler ve ruh, yani Cebrail aleyhisselam o gecede Rabbinin izniyle iner. Ve o gece tan yerinin ağarmasına kadar, sabah vaktine kadar, yani sabaha kadar bir esenliktir, bir güzelliktir, bir rahmet, Rabbimizin rahmetinin tecelli ettiği, bol bol bizlere rahmetiyle muamele ettiği af, bağışlanma gecesidir değerli kardeşlerim. Evet, bundan dolayı bu gecede inşallah bizler çok güzel inşallah değerlendirme gayreti içerisinde inşallah olacağız. Kadir Gecesi'nin kadrini, kıymetini çok iyi inşallah anlamış olacağız. Evet değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i indirdiği için Ramazan ayı 11 ayın sultanı olmuş. Cenab-ı Hak bir gecede, Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim'i indirdiği için Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı olmuş. Şimdi düşünelim, bizler Kur'an-ı Kerim'i gönlümüze nakşedersek, Acaba Rabbim benden ne istiyor diyerek, kendimize muhatap addederek, muhatap kabul ederek, nefsimizi okursak, kendimizi okursak, Kur'an-ı Kerim'i ve yaşarsak onu, acaba bizler Cenab-ı Hakk'ın katında ne kadar değer kazanırız, ne kadar kıymet kazanırız değerli kardeşlerim, bunu kıyas edelim. Çünkü insan çok değerli bir varlık. İnsan mahlukatın sultanı, en mükemmel varlığı. Ama bu insana değer kazandıran nedir değerli kardeşlerim? İmandır. O imanı hakkıyla yaşamaktır. Cenab-ı Hak Tin suresinde bizlere şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Biz insanı en mükemmel bir surette yarattık. En mükemmel bir biçimde. İnsan dış sureti itibariyle, bedeni itibariyle en mükemmel. Yine iç dünyası, duyguları, kabiliyetleri, yetenekleri itibariyle en mükemmel yaratılan bir varlık. Ama Cenab-ı Hak bizleri uyarıyor. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ esfele safilin. Ama onlar birçoğu ne yaptı? Esfele safiline, yani cehennemin en dibine, alçakların en alçağına düştü. Ama iki sınıf insan var ki bundan müstesnadır. Şu vasıfları taşıyanlar bundan müstesnadır. İllellezîne âmenû ve amilus salihat ila ahir ayet. Yani iman eden, kalbine gönlüne imanı nakşeden ve o imanın gereği olan salih amelleri yerine getiren değerli kardeşlerim. İşte bu geceler insanın kendisine gelmesine, kendisini yenilemesine, kötü alışkanlıkları varsa insan beşerdir, şaşırabilir, hata yapabilir, günahları vardır insanın. Yalnızca peygamberlerin günahları yoktur. İnsan bu gecede kendini bir muhasebeden geçirebilirse, tevbe edebilirse, nasuh bir tövbeyi gerçekleştirebilirse, İnşallah Cenab-ı Hakk'ın affına, mağfiretine mazhar olur. Evet, çünkü Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede kendisinin rahmetinden ümidimizi kesmemeyi bizlere buyuruyor. Ve şöyle buyurur bizlere Rabbimiz: Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Ey kendileri aleyhine aşırı giden kullarım, kendilerine zulmeden, nefsine zulmeden, günaha girerek, Rabbimizin emirlerine isyan ederek, Rabbimizin çizdiği dosdoğru sırat-ı müstakim yolundan çıkarak nefsine zulmeden, aşırı giden kullarım. La teqnetu min rahmetillah. Böyle de olsanız, emirlerime aykırı da davransanız, günahlara da girseniz, haramlara da bulaşsanız, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin buyuruyor. Evet değerli kardeşlerim, Ve rahmeti vesiat külle şey buyurur Rabbimiz. Rahmetim her tarafı kuşatmıştır. Bundan dolayı Rabbimizin rahmetine mazhar olabilmenin en güzel vakitlerinden bir tanesindeyiz. 11 ayın sultanı olan, rahmet mağfiret ayı olan Ramazan ayının içerisinde 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne Rabbimiz bizleri elhamdülillah ulaştırdı. Gündüzündeyiz, akşam inşallah idrak edeceğiz. Sabaha kadar bu geceyi inşallah ibadetle, Kur'an'la, teravih namazlarımızı inşallah kılarak, tövbe ederek, istiğfar ederek, salavat getirerek, Kur'an-ı Kerim okuyarak, inşallah Rabbimizi zikrederek, tesbih ederek inşallah bu geceyi en güzel şekilde idrak edip günahları af olan, mağfiret olan kullarının arasına Rabbimiz inşallah bizleri katsın değerli kardeşlerim. Evet, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kadir Gecesi'nin kıymetini, ehemmiyetini, faziletini bizlere şu güzel sözleriyle ne güzel bildirir. Men kâme leyletul kadri gufira lehu ma tegaddeme min zenbi. Yani kim Kadir Gecesi'ni hakkıyla idrak ederse, değerlendirirse geçmiş günahları affolur. Evet, Rabbim bu geceyi değerlendirebilmeyi, Kur'an'la aramızdaki bağı kuvvetlendirebilmeyi, Kur'an'la arkadaş olabilmeyi, yoldaş olabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Çünkü bizler değerli kardeşlerim, Kur'an'ın indiği bu gecede Kur'an'la inşallah bağımızı daha fazla artırmalıyız, yoldaş olmalıyız ki Kur'an-ı Kerim de bizlere hem dünyada hem de ahirette yoldaş olsun, arkadaş olsun, kabrimizde enis bir arkadaş olsun, kabrimizi nurlandırsın değerli kardeşlerim. Evet, Kadir Gecesi'nde ilk inen ayet-i kerimeler sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Hira Dağı'nda, Nur Dağı Hira mağarasında Ramazan'ın işte Kadir Gecesi'nde Alak suresinin ilk 5 ayeti kerimeleri olmuştur değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak insanlığı zulümattan, karanlıktan aydınlığa çıkarmıştır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ayetleri vahiy insanlığı karanlıktan aydınlığa çıkartır. Huzura kavuşturur, mutluluğa götürür. Saadet-i dareyne, yani hem dünya hem de ahiret saadetine vesile olur değerli kardeşlerim. İlk inen ayet-i kerimeler şunlardır. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Cenab-ı Hak bu inen ilk ayet-i kerimelerde Yaratan Rabbinin adıyla oku diye bizlere emreder. İlk emir nedir değerli kardeşlerim? Bu gecede inen ilk emir okumaktır. Ama nasıl okumak? Yaratan Rabbimizin adıyla okumak. Neyi okumak değerli kardeşlerim? Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bu kainat kitabını okumak. İnsanın kendisini okuması, kendisini tanıması, kılavuzumuz olan, rehberimiz olan, baş tacımız olan, Kerim kitabımız olan Kur'an-ı Kerim hakkıyla okumak, anlamaya çalışmak ve yaşamak değerli kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Hak demek ki ilk emirde bizlere okumayı, bilgilenmeyi, ilim sahibi olmayı ve o ilmi yaşamayı bizlere emrediyor. Evet değerli kardeşlerim. Ve ayet-i kerimenin devamında Cenab-ı Hak insanı bir alaktan yarattı, alakadan, bir damla sudan, bir et parçasından yarattı. Ve Cenab-ı Hak oku, Cenab-ı Hak ikram sahibidir. Kalemle, sana kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir diyerek Cenab-ı Hak bizlere ilk emirleri okumayı, kalem kullanmayı, kalemle yazmayı ve insanın bu şekilde okuyarak, öğrenerek, ilim ve irfan sahibi olarak Rabbimize yakınlaşmayı ifade ediyor değerli kardeşlerim. Evet, bundan dolayı insanın bu kainat kitabını okuması, kendine okuması çok önemli. Çünkü güzel bir ifade vardır. Şöyledir Arapça bir ifadede: Men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu. Kim kendisini tanıyabilirse Rabbimizi bulur, Rabbimizi tanır. Cenab-ı Hak inşallah bu gece hürmetine Rabbimiz bizleri inşallah kendisini Cenab-ı Hak hakkıyla tanıyanlardan, ona güzel kul olanlardan, bu geceyi istiğfarla, salavatla, namazla, Kur'an-ı Kerim'le buluşarak kendimizi muhasebe eleğinden geçirerek inşallah değerlendirebilmeyi, günahlarımızın affı mağfiret olmasını bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah değerli kardeşlerim. Bu gece de çok çok dua edelim. Kendimiz için, bütün alem İslam için dualar edelim. Sevgili Peygamberimiz bizlere şu duayı da tavsiye etmiştir. Bu duayı da inşallah söyleyerek sohbetimi, vaazımı bitireyim. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Ya Rabbi sen affedicisin, affı seversin ya Rabbi, bizleri de affeyle diyerek Cenab-ı Hak bize bu duayı öğretmiştir. Cenab-ı Hak bu gece hürmetine günahları affolanlardan, temizlenenlerden, maddi manevi arınanlardan bizleri eylesin. Kur'an'la bağımızı sıklaştıranlardan, Kur'an'a aşık olanlardan, Rabbimizin yoluna boyun bükenlerden, güzel kul olanlardan, haramlardan uzak kalanlardan Cenab-ı Hak bizleri eylesin. İçerisinde bulunduğumuz bu salgın hastalıktan Cenab-ı Hak bizleri kurtarsın, bütün ümmeti Muhammed'e yardım eylesin. Cenab-ı Hak bizlere, bütün İslam alemine Birlik, beraberlikler, esenlikler, güzellikler Cenab-ı Hak ihsan eylesin. Her türlü kötülükten, her türlü şerden Rabbim bizleri, bütün ümmeti Muhammed'i korusun, hıfzu muhafaza eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.